Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
Yine yeniden Şaşkın Şef Mutfağı'ndan sizlerle birlikteyiz. Günaydın başkanım.
Günaydın efendim. Bugün ne var menümüzde?
Bugün yine çok kısa ama çok lezzetli, çok beğenebileceğiniz milföy gözlememiz var.
Buyurun efendim o zaman, merak ettim.
Hemen merak ettiyseniz başlayalım.
Gözleme bilirim de müfröyle ilk defa.
Değil mi? Evet.
Evet, ben ilk defa yani ya daha doğrusu arkadaşlar belki bilir de ben ilk defa yiyeceğim.
Yani
Buyurun.
çok kısa ve çok az malzemelerle derken yine kişi sayısına göre. Ben malzemeleri baştan böyle saymıyorum çünkü az malzememiz var başkanım. Şöyle <coughs> çok az bir tereyağını tavamızda gezdiriyoruz. Çok pratik. Hemen çocuğunuza yapabilecek bir menü.
Bir menü.
Evet. Şöyle görmüş olduğunuz milföyleri hemen hiçbir şey yapmadan direkt bu şekilde koyuyoruz. Bunlar şimdi çok hafif kabaracak başkanım. Çok hafif böyle.
Evet.
Alt üst çevireceğiz tabii ki. Sonra diğerini göstereceğim.
Tamam.
<coughs> Es veriyorum. <laughs> Çok hafif böyle bunlar. Çok hafif altının üstünü çeviriyorsunuz. Çok hafif kızaracak. Sonra zaten yaparken diğer işlemlerini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi zaten bilirsiniz. Milföyü çok çabuk şöyle arası açılıyor ya. Kat kat. Ne güzel oluyor değil mi? Bak kızardı bu tarafı. Şöyle hemen bıçak yardımıyla da şöyle arasını açabiliriz. Bakın böyle. Şimdi hemen altına bakalım. Kızarmış mı? Çok az daha kızarsın. Bu da çok pratik, çok lezzetli. Şimdi arkadaşlar altı kızardı milföyümüzün. Hemen şöyle katını açıyorum ve ben arasına beyaz peynir, pul biberi ve kaşar koyuyorum. Siz tek de yapabilirsiniz, fark etmez. Bu şekilde diğer gözlememizi açıyorum.
Hemen onunkini de içini dolduruyorum. Sade de yapabilirsiniz tabii. Ben diğer milföyümü sade yapacağım mesela. Bunların içini doldurdum ve kapatıyoruz. Şöyle biraz kenarlarından bastırıyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iç harcımızı bu şekilde dediğim gibi koyduk. Siz dediğim gibi sadece kaşar, sadece peynir de koyabilirsiniz. Ve hemen bu şekilde servis yapabilirsiniz. İşte budur. Şimdi diğer malzememi yine böyle çok az yağ alıyorum. Diğer malzemelerimi sade yapacağım. Yani içine ben mesela şeyi çok seviyorum. Çemen falan sürüp böyle sade <clears throat> o şekilde de yapıp yiyebilirsiniz.
Hı.
Bu sizin arzunuza bağlı.
Evet efendim.
Evet, kızarmış olan milföylerimizi, bunlar da sade demiştim arkadaşlar size. Bunu da istediğiniz gibi içine yine kendiniz de, hani nasıl boş gözleme yapıyoruz da işte hani mesela kendimiz içine böyle peynir, işte ne bileyim reçelli kimisi seviyor falan. Bunu da o şekilde yapabilirsiniz.
Tabii bunlar kahvaltılık olarak tercih edilecek bir menü.
Evet, kahvaltılık, ilkindi çayı.
Yani evet, böyle mideniz ezilirse e, yani iki dakika beş dakika yapılacak olan menüler.
Hı. Hangisi başkanım? iki dakika, beş dakika.
iki dakika beş dakika yani o tabii kişiye bağlı yani. Çok ben mesela ben iki dakika yaparım bunu.
Ben kaç dakikayı yaptım?
Sen on dakika falan sürdü herhalde. <laughs> Tamam, şaka yaptım.
On dakika.
Evet arkadaşlar, tekrar e, başka bir videoda görüşmek dileğiyle bizlere abone olmanızı özellikle rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Lütfen bize destek verin diyoruz.
Evet.
Buyurun şefim.
Yine yeniden Şaşkın Şef Mutfağı'nda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz. Sizleri seviyoruz diyoruz. Hoşça kalın.